Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla daha karşınızdayız. Bu videoyu sizlerle birlikte Google Chrome'da aldığınız bağlantınız gizli değil hatasını nasıl çözebilirsiniz? Sizlere bundan bahsedeceğiz. Daha önceden konuyla alakalı iki tane video hazırlamıştık. Eğer bu videoyu izleyip uyguladıktan sonra sorunuz çözülmezse daha önceki videolarımızı da izlemediyseniz o videolara da bakabilirsiniz. Ben o videoların linkini videonun açıklama kısmına koyarım. Oradan direkt tıklayarak daha önceki videolarımızdaki işlemleri de uygulamayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hemen işlemimize geçelim. Öncelikle bilgisayarımızda Windows ve R tuşlarını aynı anda basalım. Aynı anda bastığınız zaman bakın sol alt tarafa çalıştır penceresi geliyor. Bu çalıştır penceresine şu şekilde inetcpl.cpl yazacaksınız. Sonra da alttan tamam deyin. Tamam dediğiniz zaman bakın karşımıza internet özellikleri geldi. Buradan içerik sekmesine gelip SSL durumunu sil diyor. Bunu seçin. Seçtiğiniz zaman SSL ön belleği başarılı temizlendi diyor. Buna tamam diyelim. Buna da tamam diyelim. Eğer bilgisayarınız Windows 11 değilse Windows 8, 8.1 veya Windows 10 ise şimdi size göstereceğim ikinci adımı da yapmanız lazım. Bunun için tekrar bilgisayarınızın klavyesinden Windows ve R tuşlarına bastığınız zaman yine sol alt tarafa çalıştır penceresi gelecek. Buraya regedit yazın. Alttan da tamam deyin. Ben daha önceden girmiştim. Şimdi size nasıl giriliyor? Buradan tekrar göstereceğim. Bakın sol tarafta klasörler var. Buradan lokal makine klasörüne tıklayın. Sonra buradan software diyeceğiz. Alt taraftan Microsoft klasörüne gelin arkadaşlar. Onun altından da Windows klasörüne gireceğiz. Windows klasörünün altından da Current versiyon diyor bakın. Bunu seçeceğiz. Bunun altından da internet ayarları klasörüne gelerek üzerine bir kere tıklamanız lazım. Eğer bilgisayarınız Windows 8, 8.1 veya 10 ise burada şöyle bir anahtar olması lazım. Hemen size göstereyim. Şu isimde bir tane anahtar olması lazım. Bu anahtarın üzerine çift tıklayarak buradaki değer verisini 10 yapıp alttan tamam deyin. Tamam dedikten sonra burayı kapatın. Sorunuz çözüldü mü bakın. Eğer sorunuz çözülmediyse Google Chrome'un ayarlarını da bir sıfırlayalım. Bunun için buradan 3 noktaya tıklayarak alttan ayarlar diyelim. Sol taraftan sıfırla ve temizle diyelim. Buraya geldiğiniz zaman bakın burada ayarları orijinal varsayılan değerlerine geri yükleyin diyor. Bunu seçin. Sonrasında da buradan ayarları sıfırla deyin. Şu anda Google Chrome'un ayarlarını sıfırladık. Bu işlemlere rağmen sorunuz çözülmediyse konuyla alakalı daha önce hazırladığımız iki tane videomuz vardı. Ben o videonun linklerini de videonun açıklama kısmına koyarım. Oradan o videoları izleyerek de o videodaki adımları uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.